Süper Lig'in 15. haftasında Ankaragücü sahasında Çaykur Rizespor'u konuk etti. Karşılaşma 1-1 beraberlikle sona erdi. Eryaman Stadında oynanan karşılaşmaya şiddet olayları damga vurdu. Maçın hakemi Halil Umut Meler'in son düdüğü çalmasının ardından saha bir anda karıştı. Sahaya giren Ankaragücü Başkanı Faruk Koca, Halil Umut Meler'e yumruk attı. Aldığı darbeyle yere düşen Meler'e saldırı yerde de devam etti. Güvenlik görevlilerine rağmen Meler, Koca ve etrafını saran kişilerce yerde tekmelendi. Yüzüne aldığı darbelerle yaralanan Halil Umut Meler'e ilk müdahale saha içinde yapıldı. Meler ardından yoğun güvenlik önlemleri altında önce soyunma odasına, ardından da ambulansla hastaneye götürüldü. Meler'in sağlık durumuna ilişkin yapılan açıklamada röntgen ve ileri tetkikleri yapıldı, beyinden karın bölümüne kadar tomografisi çekildi, hayati tehlikesi yok, göz çevresinde kanama ve çatlak var denildi. Olay spor dünyası ve kamuoyunda büyük yankı buldu. Başlatılan soruşturmada Ankaragücü Başkanı Faruk Koca ve iki kişi tutuklandı, 3 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hakem Halil Umut Meler'e yapılan saldırı sonrası Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu olağanüstü toplandı. Başkan Mehmet Büyükekşi olağanüstü toplantının ardından tüm liglerdeki maçların süresiz olarak ertelendiğini açıkladı.
Süresiz olarak maçlar tatil edilmiştir.
Süreyle ilgili belli bir periyodunuz var
Sayın Başkanım.
Biz şimdi
mı? Bir ay, 2 hafta, 3 hafta.
önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili açıklamalar yapacağız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da saldırıya uğrayan hakem Halil Umut Meler'i tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti. O ziyaret sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da telefonla görüştüğü hakem Halil Umut Meler'e geçmiş olsun dileklerini iletti.
Alo Sayın Cumhurbaşkanı, merhabalar.
Merhabalar Halil Bey. Gerçekten çok çok üzgünüz.
Çok
Ve Allah şifalar versin.
Allah razı olsun. Size de.
Arkadaşlarımızla da bir aradayız. Yani böyle bir şeyi görmek, izlemek bizi ciddi manada üzdü.